Hayırdır? Çıkıyor musun?
Alışverişe gelecektim ama ne oldu?
Ne olacak?
Niye suratını?
Ne olsun? Dediği yerde çalışıyormuş işte.
Anne pes yani. Gittin öğrendin değil mi?
Ay neyse canım. Nerede şimdi o?
Çetin'le bahçedeler galiba.
Görüyor musun bak şu saat olmuş hala burada.
Birkaç hafta daha kalacakmış. Semra anne istemiş.
Sebep?
Ne bileyim evinde bir problem mi varmış bir şeymiş.
Aa, yamandı desene. Ay annem dediydi dersin 3 gün sonra bu eşyalarını da getirir.
Getirdi zaten.
İşte temiz kalpliyim kızım ben, temiz. Resmen içime doğuyor benim. Eşyaları yukarıda mı?
Ne yapacaksın eş? Anne.
Karışma, karışma.
Anne dur.
Kesin bir yamuğu var bu kızın. Ama ben de Nesrin'sem bulup da suratına çarpmazsam. Hadi bakalım.
Ne diyorsun ya? Anne ne yapıyorsun?
Karışma.
Anne niye karıştırıyorsun kızın eşyalarını?
Kızım bunların hiçbiri kullanılmamış. Baksana etiketleri üzerinde.
Anne yeni almıştır kız.
<laughs> Benim iyi niyetli kızım. Donlarını da mı yeni almış? Ha? Baksana mağazadan almış valize koymuş.
Anne tamam çıkar mısın şuradan?
Yani bunun evden getireceği bir tek çulu yok mu ha? Varsa da niye getirmemiş?
Anne tamam çıkar mısın şu odadan Allah aşkına?
Çanta çanta.
Anne bırakır mısın?
Ah nereden çıktı bu kız başımıza? Hırlı mı, hırsız mı? Kim bu kız? Kim bu kız Ali? Ha, kim bu kız?
Anne kimse kim bize ne? Çıkar mısın şuradan lütfen rica ediyorum bak.
Üf, senle de hiçbir şey yapamıyorum.
Nerede aldın bunu?
Şurada.
Sağ ol.
Ben de madem öyle ev bulana kadar burada kalın dedim. Sağ olsun Selen de kırmadı beni.
İyi olmuş.
Elbisen çok güzel olmuş, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ya eşyalarını da getirseydin bari.
Getirdi zaten. Emrah üst kata taşıdı eşyaları.
Tenceren, tavan. Onları ne yaptın yavrucuğum? Hı?
Ben evi eşyalı kiralamıştım zaten. Ben bavullarımı yerleştireyim.
Alınmayın da Nesrin Hanım. Kızın tencere tavasından bize ne? Bakın alındı.
Yani gerçekten Nesrin anne neden böyle bir şey yaptınız hiç anlamadım.
Aşk olsun yani hepinize. Ne dedim ki şimdi ben?